Motorla giderken yolumuzun üzerinde böyle bir yerle karşılaştık. A C K Fried Chicken diyor. Bir deneyelim dedik ya.
One rice. Rice.
Böyle tek tek tavuklar da var. Sadece pirinç var. Ee, chicken fry, chicken fry, chicken fry. Ayamlar var. Böyle karışık tabaklar var. on sekiz. Eğer burada yerseniz on sekiz bin. Mesela şu karışık tavuk ve pirinçten oluşan bir tabak otuz altı T L. Şu ise otuz sekiz T L. Bakalım. Evet. Çilekli fantamız, suyumuz, tavuğumuz, hamburgerimiz ve patates kızartmamızla. Here we go.
Bir şey yok ya içinde, normal şey gibi düşün. Kokusu güzel geliyor.
Hmm. Bayağı iyi, bayağı bayağı iyi. Vallahi bulduk.
Bir şey değil mi? Hamburgeri de çok iyi. Elimle böyle.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bence birer hamburger daha yiyelim.
Baksınlar tatlarına.
Çok efsane.
Tavuğundan aldın mı?
Çilekli fan, çilek Türkiye'de olmayan yine çilekli fantamız. Abi niye Türkiye'ye getirmiyorsunuz bunları? Wi-Fi passport. Passport. What is that?
Mau Banten. Mau Banten.
Ah.
Um, is uh
Ritüel.
God?
yes, yes, yes.
Yes, yes, yes. Uh, morning after
Burada
Morning, uh, yes, afternoon, yeah, three,
üç, three, three.
three.
three, yes.
One, one morning three.
Ha, üç kere.
Uh, morning, afternoon, uh, uh evening.
Ha. Evening.
Wow.
And in or and out.
Okay.
Yeah?
Yes.
Hmm.
Uh, uh, in
Çok hızlı hareket ediyorum lan sanki.
Bilmem ne var. Anladın mı? Ee,
Belanju Dulu. What is that?
Belanja dulu paspor wifi.
Wi-Fi pasaport.
Belanju Dulu.
Evet, vallahi.
Şimdi bir coconut suyu satan bir ablamızla durduk. Coconut Water Fresh isimli. Hatta on beş K Bottle diye de Instagram adresi var. on beş K on, on K'ymış yani yirmi T L. Şimdi kesiyor. Açsın içelim.
One or two?
Ya. Of. Okay, thank you so much. Very sweet. Sweet, yeah. Madam, I have one question. This one green, this one yellow. What's the difference? Huh?
Not different.
No difference. And maybe sweet or different.
No. Same.
Same.
Maybe you, you want different coconut? I have ready mulung. Coconut mulung.
Coconut mulung. Mulung. What's mulung?
Mulung. For your body, for your healthy. Pak, Pak, susuk, Pak. Pak, susuk, eh?
Paranın üstüne almadın. Paranın üstüne. Nereye gidiyorsun dayı? Dayı.
This mulung.
Ha, this mulung.
Skin red.
Ha?
This skin red.
Ha, okay.
Like this. I show you, yeah.
Like this. Ha? Ha, red.
For your body, for healthy is good.
Ha. Go ahead. Ya, sağlık için çok yararlı diyor. Bu sarıyla yeşil arasında hiçbir fark yokmuş.
Only Indonesia.
Huh?
Only in Indonesia.
So, only Indonesia. Uh, The other one? Eh, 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 <laughs> Yeah, okay, okay, okay.
Yeah.
Okay. This is sweet.
Sweet. This for your body, your health.
Yeah.
In Bali, for your
His name is Ma Mulung. Mulung.
yes.
Tamam. Mulung bu, bu sadece Endonezya'da özelmiş Mulung. Bunların hepsi varmış ama Endonezya'da sadece bu yetişiyormuş. O içerisinden kırmızı çıkıyormuş. Mükemmel, sağlığa yararlıymış. Çok iyi geliyormuş sağlığa, vücuda. He.
Allah Allah.
Yeah.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maç. Bilmiyoruz ya. Coconut suyu dedik, onu verdik.
And expensive.
Expensive. Uh, which one?
K thirty.
How much is this? Thirty?
Thirty K.
Thirty?
Yeah.
Ha. Thirty. otuz. İki katı. Bu on beş. Yani normal Hindistan cevizi on beş, diğeri otuz. Okay, okay, I understand. Thank you everything. Thank you everything. Nazoş coconut'a devam ediyor. Nasıl gidiyor? Sen duydun mu söylediklerimi? Bir dahakine onu deneyelim. Burada da dolapta saklıyor. Bayağı da büyük ha. Kaç litre var bunun içinde ya? How many liter water?
Maybe one liter.
Maybe one liter. Yeah. A lot of. A lot of.
Bayağı da var.
Bayağı da var.
Çok güzel. Very nice.
Very very good.
It's great.
Yes.
Interesting.
Interesting. Good.
Yeah, yeah.
Very very. Very very.
How long make it is done?
Wow, no English, no English.
Ah, okay, okay, okay. Okay, maybe later.
This iguana.
Hello. Iguana, yeah?
This Komodo.
Komodo as well.
Yeah, Komodo dragon.
Yeah.
Yeah. This iguana yang
Very nice everything. Very nice. How much price? How much?
this one.
This one, yeah.
Uh, this one million three hundred.
Again?
One million three hundred.
One million, ha, bir, bir, bir milyon iki yüz. Yani iki bin dört yüz T L. Ha. Anladım. Handmade? Handmade.
Yeah.
Yeah. Is it hard?
Yeah, I think.
Hard?
Hot. Yeah. This one.
How long is this time?
Uh, this the one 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 week.
Make the one week.
Yeah.
Wow.
Uh, because you have Chinese, yeah, that's my hand. Hey, this one, by hand, yeah.
Tık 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 tık.
Very the long time I make it.
Wow. Interesting. Thank you sir. Thank you so much. Her gün önünden geçiyorduk, merak ediyorduk. Bu sefer girelim dondurma yiyelim dedik. Mix sweet. Ice cream and tea.
Oo, burası ice cream gibiymiş.
Order me.
<laughs> Kötü kokuyor. Ağır bir koku var. Bence de.
What's the most popular? Most popular favorite?
Uh, do you want ice cream or
Yeah, ice cream. Ice cream, yeah, yeah.
Uh, maybe this one.
Bado. What is Bado?
Uh,
Bado, bum, bumble. Bumble, yeah. Bumble, it's cool. Like this.
Woo, yes.
Interesting. What is the uh, ice cream made?
Ondan olsun bence.
Milk, milk. Okay, just milk. Okay, one bubble sundae. Wow. Aha, enteresan. It's one boba sundae.
Boba sandı.
Öyle değil ya, sen boba istemedin.
Boba, boba.
Sen bubble'sız istedin.
Boba balar.
Kaybettin. Beni kaybettin.
Beni kahrettin. O çok enteresan ha. Ha, bu yok.
Sunday.
Sun, lucky sundae.
Okay. Bak. Okay.
Ciddi söyleseydin inanırdım.
<laughs>
Ya kamera çekiyor diye seni inandırmak istemedim çok fazla.
Ben içeri kokuyor diye durmayayım dedim ama.
Wow.
Yo, iyi yaptın, iyi yaptın. Nasıl nasıl? Bak herkes böyle. Her şey başına bak.
Burada herkes böyle. Şimdi o tepesindeki şeylerin içerisinde muhtemelen tütsüler var. Onları her yere bırakıyor. Bütün ev ve iş yerleri olmak üzere her yerin önüne bırakıyor yani. Yani sanırım bereket getirmesini amaçlıyorlar. Şöyle hanımefendiler şu yoldan da yürüyorlar. Tabii araçlardan şey kalırsa.
Baksana şunun güzelliğine ya.
Çok iyi değil mi?
İyi mi?
Abi böyle bir şey yok.
Aa.
Bundan sonra buradayız abi. Mixi. bin dokuz yüz doksan.
Heyecan, bu bir meyve, bubble falan değil. Muazzam.
Bu bubble değil.
Hmm. Bu bir meyve dedi zaten, fruit dedi.
Hmm.
Tropical fruit dedi.
Benimkini de içine atmışlar.
Harika. Kesinlikle deneyin. Tanesi otuz iki T L. on altı bin rupees. Beleş.
Apa campur yang kecil-kecil? Yang ini yang besar. Besarnya yang ini apa yang gede sekali? Oh ya. Sambalnya, Bren. Halo guys.
Hello Turkey. Bunlar tavuklar arkadaşlar.
Sambalnya Mas Bro. Sambalnya?
Tavukları eziyorlar. Böyle yuvarlak haline getiriyor. Suyuyla birlikte içine koyuyor. Biraz da
This is a bakso, the Indonesian food.
Yang ini berapa cabai ini? Iya.
International food, yeah.
Yeah.
And this chicken? Yeah, chicken.
Yeah, chicken. Chicken.
Chicken and kanji ya.
<laughs>
Acı. <laughs> Spicy.
Oh, no spicy.
You need you need spicy and then like this.
Ha, onundan koyuyor, anladım.
Yeah.
What's your mean? Mean.
Bakso. Bakso.
Bakso.
Yes. Like this uh, bakso.
Bakso, okay. Bakso.
Bakso and noodle.
Noodle. Ma.
Yeah.
Is it good?
It's good. I like it.
Yeah. <laughs>
Yeah.
Bir açtık da deneyelim.
How much price? How much price?
Ten.
ten thousand.
Tiga biasa ya.
on. Bunu böylece koyuyor. yirmi lira.
You need maybe maybe uh I think uh you eat like this and then you buy
Yang satu pedas sekali.
Yeah.
cashier for dessert.
First, first, first and the second later maybe.
Yeah, first and the second.
Evet, doğru doğru.
Oke, Mas Bro.
Önce diyor bundan yeseydin sonra diyor ice cream yiyebilirdin diyor. <laughs> Mantıklı.
Explain the dessert and then the main course.
Aha, doğru. Three. Wow, acı.
Uh, rujak, rujak, ya, bakso rujak.
<laughs>
Can'ın alışverişi başlamıştır.
one hundred you say? You say sir? No, no, no. It's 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 it's, it's expensive, bro.
This handmade, bro.
Because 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 this is this plastic.
yirmi lira yani.
Eh, this,
No, no this dress, no this shoes.
how much you want pay?
Yeah, yeah.
How much?
This ah this this one, this one. Ah.
Ah, apa ya ni?
Yeah. Okay.
Third.
Bro.
More up, more up.
Good price. Less less please. Less price.
You you last price how much?
Evet.
Göbüşü açık gezer. Bak mavilisi de güzel.
Aa,
Beyazlısı da güzel. Vallahi hepsi güzelmiş, değil mi?
It's really, really less.
Okay.
Really.
Real last.
No.
Last price, last.
Valla. Okay. I, I'm going. I'm going. Yeah.
Yeah, okay.
Okay.
Okay, I give you. Okay.
Okay.
Ah,
<laughs> Evet, yüz yirmi dedi. Kaça aldı?
kırk aldık.
kırka aldık.
Oh, no, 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 no.
Oh.
Okay. Oh, no, money. No, no.
No more.
<laughs> Ne var?
No, no. Buy two, okay, buy two.
kırk baba kırk.
One for you, one.
Yok babam yok. Yok kurban olduğum yok.
Arkadaşlar çantanın içinde bu kadar para olduğuna bakmayın, hiçbir boka yaramıyor.
Yemin ederim şu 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 iki T L, bu dört T L.
<laughs> Bir deste vereceğiz. He, aynen bir deste vereceğiz.
yirmi kırk çok bile, yemin ederim çok. kırk bile çok. Vallahi çok, billahi çok.
elliyi ver kanka, elli. He, dur vereyim ben.
ellim yok ki.
yüz alayım.
İki tane yüz ver.
yüz alayım.
yüz vereyim, iki tane elli ver.
yüz alayım.
Ha, al.
One, two.
Two.
Okay.
Okay.
<laughs> No, no, no.
<laughs>
No, no, no.
<laughs>
Thank you.
Ten give me.
Thank you, yeah.
Ten give me. No, no, no.
Thank you.
Ten give me.
Yeah, thank
Ten give. Ten thousand. Ten thousand rupees give me. Bros. Brothers. Take it, take it.
Huh? Why?
Yeah, take it.
Oi, no.
Take it. <laughs> All right. Ten, <laughs> ten thousand rupees give me, please.
Can şu yana çöksene. Bu sefer fazla söyleyecek.
Huh? Okay. Thank you. Thank you so much.
How much?
Cheap, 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 cheap.
Şimdi bir ramenciye geldik. Kinta Ramen diye bir isim var. Şöyle Godfor hatta. Ee, burada bir ramen tadacağız. Bir tane şunu seçtik. Nerede o? Chicken ramen, chicken ramen. Ha şu. Bir tane chicken ramen. Bunun fiyatı yüz on T L. Bir tane de e, sushi istiyoruz. Sushi'nin fiyatını da şu an burada göstereyim hemen.
Uh-huh. This good for you because in uh, on the top with uh
Yes, okay.
Bir tane de California Roll.
egg with.
altı tanesi yüz on T L.
Okay.
Yani çıldırmış olmaları.
So one special California roll.
Hala çok güzel, hala çok ucuz, hala çok kaliteli. I love this Bali.
So one this one or
Oh, yeah, it's right.
Chicken ramen. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Ramenimiz geldi. Asya'da ramensiz asla olmaz.
Asla olmaz da.
<laughs>
You like it?
Harika.
Ya.
Harika ve bedava. Yine çok ucuz. Yine mükemmel bir yemek. İyi ki Bali. İçine girmesin.
Ouch.
Nasıl?
Çok iyi.
Şu an yüz yirmi yedi bin rupi tuttu. Bir ramen, bir sushi, bir su. Sanırım e, suyu eklemeyi unutmuşlar. Yaklaşık yüz otuz beş bin rupi falan edecek. Bu da iki yüz yetmiş T L ediyor. İki kişi hem sushi hem ramen hem de içecek. Best price. Para üstümüzü alalım ve gidelim. Şurada da drink listesi var. Beer'lar otuz beş K yani yetmiş T L. E, fresh juice'lar var yetmiş T L. Bütün e, içecekler elli T L bak. yirmi beş.
Yani bira falan da çok ucuz. Bira otuz beş K mıydı?
Bak şöyle göstereyim bak. elli beş yani yüz on T L ramen, yüz on T L Californian Roll altı adet, bir su on T L, e, yüzde on tax var yani vergi var on iki nokta altı yüz. Bir de servis ücreti var altı bin rupi. Toplam yüz otuz sekiz bin altı yüz rupi. Yani, e, iki yüz yetmiş altı bin, iki yüz yetmiş iki bin. iki yüz yetmiş T L. Evet. Burada böyle. Hadi gidelim.
Thank you.
Ne diyorsun bu duruma?
Bedavanın bir tık fazlası.
Türkiye'de şu an, ya biz Adana'da <clears throat> e, yüz elli iki yüz liraya şu an sadece döner yiyoruz.
<laughs>
Ekmeğin arasına sarılmış tavuk. Yani o adamlara da bir şey diyemiyorum. Yani Türkiye'de de maliyetler belli. Adam şimdi tavuğu ne kadar alıyor, ekmeği ne kadar alıyor, elektrik suyu ne kadar yapıyor. E tabii ki tutup da onu yüz liraya satmasını beklemiyoruz da ama kardeşim bir yerlerde de hata var belli yani.